Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde Re teli üzerinde parmak tutma çalışması yapacağız. Ömercan bir kitabımızdaki seksen dokuz numaralı etüdümüzü işleyeceğiz. Re teli üzerindeki parmak tutma çalışmasını La teline bağlayacağız. Yani Re telinde parmak tutarken La teline de geçiş yapmış olacağız. Şimdi etüdümüzü incelemeye başlayalım.
seksen dokuz numaralı etüdümüzü incelemeye başlayabiliriz. Önce sol anahtarımızın yanındaki değiştirici işaretlerimize bakıyoruz. Fa diyez ve do diyez değiştirici işaretlerimiz bu etüdümüzde var. Dört dörtlük bir etüt. Re ve mi bağlı bir şekilde bütün yay isteniyor. Çekerek başlıyoruz. Re, mi notalarımız birer vuruş. Bütün yay olaraktan fa notamız yani fa diyez notamız iki vuruş. Re iki vuruş, fa diyez iki vuruş ve bugün işleyeceğimiz yer aslında burası. Şu gördüğümüz işaret diyor ki mi notasından sol notasına kadar birinci parmağımı tuşe üzerinde tut anlamına geliyor. Mi'de başlıyor, sol'de bitiyor. Mi, fa notalarımız bağlı bir şekilde birer vuruş. Sol notamız iki vuruş. Mi notamız iki vuruş. Sol notamız iki vuruş. Fa'da başlayıp la'ya kadar, boş tel la'ya kadar ikinci parmağımızı basmamız istenilen işaret. Fa sol notamız birer vuruş, bağlı. La boş tel iki vuruş. Fa diyez iki vuruş. La iki vuruş. Sol iki vuruş. Fa iki vuruş. Mi iki vuruş ve iki vuruşluk susumuz ile ilk satırı bitiriyoruz. İkinci satıra geliyoruz. Yine çekerek başlıyoruz. Re mi notamız bağlı birer vuruş. Fa diyez mi bağlı birer vuruş, yani toplamda dört vuruş bir ölçüde bulunuyor. Re iki vuruş, fa diyez iki vuruş, mi fa bağlı ve burada diyor ki mi notasını parmağını tut, sol notasına kadar kaldırma diyor. Sol fa diyez notamız birer vuruş bağlı. Mi iki vuruş, sol iki vuruş, fa sol notamız birer vuruş ve aynı şekilde burada da diyor ki fa notasını la'ya gidene kadar parmağını tuşeden kaldırma diyor.
La sol notamız birer vuruş bağlı. Fa notamız iki vuruş. La notamız iki vuruş. Fa notamız iki vuruş. Mi notamız iki vuruş ve re notamız dört vuruş. Etüdümüzü bu şekilde tamamlıyoruz.
Etütteki notalarımızı inceledik ve parmak tutmanın nasıl olduğunu öğrenelim. Re telinde yapacağımız bu egzersizde önce başlıyorum. Re, mi, fa diyez, sol, la'ya da geçtiğim için alt tele iniyorum. Şimdi parmak tutma şu şekilde oluyor. Örneğin egzersizimizin içerisinde mi notamızda parmak tutmamızı istiyor. Görünüş şu şekilde olacak. Mi notamızı basacağız. Hangi notaya kadar gitmemizi istiyorsa oraya kadar gideceğiz. Örneğin şu şekilde. Burada her zaman için mi'yi kaldırmadan ben devam ettim. Tekrar edelim. Fa'da yapalım bu sefer. Burada fa parma, fa notasını ikinci parmağıma basıyorum ama la'yı çekiyorum. Aslında parmak tut dediğimiz şey aslında bu. Fa'yı hiç kaldırmadan tuşu üzerinde bulunduruyoruz. Ben çalışırken iki ölçü iki ölçü birleştirip ilerleyeceğim. Siz de evlerinizde iki ölçü çalışın. En az beşer defa çalışın ve daha sonrasında e, güzelce çalıştığınıza, güzelce duyduğunuza inandığınız zaman diğer iki ölçüye de çalışın ve daha sonrasından birleştirin. Bunu birçok tekrarla evinizde pekiştirin. Önce metronomu altmışa ayarlıyorum. Biraz dinliyorum. Kulağım alıştıktan sonra metronoma etüdümü çalışmaya başlıyorum. Bu iki ölçüye birçok kez çalışıyorum ve diğer ölçüden devam ediyorum. Şimdi ilk dört ölçüyü birleştiriyorum.
Şimdi devam ediyorum. Bu kısma daha yoğun çalışın. En az yedi sekiz defa çalışın çünkü e, Re telinde fa parmağımızı basarken la teline yay değiştirmemiz gerekiyor. Oradan devam ediyorum ve son iki ölçüye bakıyorum. Burada susa dikkat ediyoruz ve notalarımızın iki vuruşluk olan kısımları, bu kısımlar buraya tekrardan çalıyoruz. Şimdi son dört ölçüyü çalışıyoruz. Şimdi birinci satırın başından sonuna kadar çalıyorum. Şimdi ilk satırı güzelce çalıştığıma inanıyorum ve ikinci satıra geçiyorum. Buradaki bağlara dikkat ediyorum ve üçüncü ölçüden devam ediyorum. Şimdi dört ölçüyü birleştiriyorum.
Bu kısmı güzelce çalıştığıma inandığım zaman son dört ölçünün iki ölçüsüne çalışıyorum. Bu kısma da yedi sekiz defa çalışıyoruz çünkü bir vuruşluk notalarımız biraz daha hızlı olduğu için bağlara ve parmak tutmaya dikkat ediyorum. O esnada la teline geçiyorum. Tekrar çalışıyorum. Etüdümü bu şekilde tamamlıyorum. Şimdi baştan sona kadar ilerliyorum. Yani ikinci satırı baştan sonuna geliyorum. İkinci satırda güzelce çalıştığıma inandığım zaman birinci satır ve ikinci satırı birleştiriyorum ve etüdümü bitiriyorum. Bu şekilde etüdümü Burada yapmamız gereken bağlara, parmak tutma yerlerine, ilk satırın sonundaki sus işareti ve ikinci satırdaki çekerek başlamaya dikkat etmemiz gerekiyor. Vuruşlarına, parmak tutma yerlerine, bütün yay denilen kısımlarına, yani eser üzerinde, etüt üzerinde gördüğümüz her noktaya dikkat etmemiz gerekiyor. Evinizde bu şekilde çalışırsanız sizin için faydalı olacaktır. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.